Bugün ruh eşine odaklanma günü olsun ister misin? O zaman nasıl birini istediğini düşün. Duygularını, davranışlarını, kaşını, gözünü, tüm detayını yaz. Hatta olmayan sevgiline sanki varmışçasına mektup yaz. Duygularını anlat. Sonra git sadece ona özel, karşına çıktığında vermek üzere hediye al. Meleklerin sana ruh eşini bulmakta yardım edecekler. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Yaşadığın her şeyi, iyi ve kötü, ne olursa olsun mutlaka kucakla. Eğer sen istersen onları saran enerji, içindeki sevgiyi çoğaltan bir kaynağa dönüşebilir. Hatta nedensiz de mutlu olabilirsin. Sadece gülümse ve kendini meleğinin kollarına bırak. Evreni ve evrensel mesajları her zaman hissedebilirsin. Sadece dikkatini buna odaklamalısın.
Ayrıca sevgili baş meleğin Haniel, ayın ruhu ile sana yardım etmeye hazır. Ayın enerjileriyle besleniyoruz. Sen de ayın enerjisine yakınsın ve ondan besleniyorsun. Bunun farkına var ve faaliyetlerini buna göre düzenle.